Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir U R F videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için Ryze oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. U R F'ta Ryze felaket derecede güçlü, bilmiyorum denediniz mi ama aşırı derecede etkili oluyor. Bir arkadaşımız da benden baş melek asasıyla birlikte oynamamı istemiş. Biz de onun istediği şekilde bir yapalım. Gözyaşı aldım. Normalde biliyorsunuz bana ihtiyacı yok e, U R F modunda karakterlerin ama biz almış olalım.
Karanlık güçlerin önüne geçmesinler.
E, stackleyelim bakalım baş melekle birlikte nasıl olacak söylendiği için bunu bir denemek istedim açıkçası. İyi, yanımızda da Quill var. İki tane menzilli karakter, canavar gibi oluruz bu koridorda. Kaybedeceğimizi düşünüyorum. Ryze çok güçlü.
Felaketin eşiğinde üstüne.
E, fakat mobil ürünlerle girmedim. Karasat'la birlikte falan girdim. Can barını beş K'ya çıkartabileceğimizi söylemiş arkadaş. Biz de bir çıkartmaya çalışalım bakalım. beş K'ya çıkartabilirsek ne tatlı. Yuumi banlanmadığı için Yuumi Garen yapıyor rakip takımda. Morello şart oldu bu oyunda. Morello almazsak canımızı sıkarlar. Ben şöyle W başlayacağım bu arada.
Bulduğum her ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Gerçi W'nun da şu an damage'i çok fazla olmayacak. Bir de gözyaşıyla birlikte oynayınca Yuumi de sürekli peel'layacak bu adamı. Bakalım. Baş melek Luden. Bunlarla oynayalım.
Uzaklaş!
Genelde U R F'ta mana kazanan, mana veren, manası çok olan karakterler tercih edilmiyor.
Domino taşları gibi. Bunca güç ilelebet zapt edilemez. Dal!
Çok güzel. Bir tane Karasat ayaküstü kapmayı başardık. O sırada herhalde Yuumi A F K'ydı. <laughs> Hiç Garen'e can basmadı. Ya tutuştur da yok ya. Senin üzerinde var mı Queen? Queen'de de bitkinlik var. Yandık valla.
Hiçbir şey bilmiyorlar.
Öldü bizim adam.
Tamam.
Çok güzel. Çok iyi. Tertemiz. Skorlardan pay aldık. Hani skorun kendisini alabilmeyi çok daha fazla isterdim ama gözyaşıyla oynuyoruz sonuçta.
Başına bir dokunsam şimdiye çoktan
Ee, bu senaryonun olması oldukça olasıydı.
dehşet köşe başında bizi bekliyor.
Hadi. Yuumi koşturacak ya, yetişemeyeceğiz. Ben orada sıçramı kötü attım.
Tek dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda.
Abi çok saçma. <laughs> Cidden çok saçma. Adam öldü dedim, aradan bariyer çıktı. Öldü dedim, Yuumi can bastı. Öldü dedim, Yuumi oto atakla adamın içine girip bir de kalkan kazandırdı. İyice bütün pozisyon bizim adımıza yalan oldu. Neyse, bir kuvvet kitabı alalım. Çarığımızı da elimizin altına alalım.
Değil, salmamaktır.
Karakter şöyle bir mobil olsun. Çok hantal kalacağız yoksa. <coughs> Orta koridorda kalmayayım, adamlar oraya yığılmasınlar. Yuumi oldu mu işler hep bozuluyor ya. Allah'tan bizim takımda da Yuumi var. Bakalım hangi Yuumi daha çok iş yapacak. Sürekli bu side'ı kontrol ediyorum. Arkamıza atlamak isteyebilirler. Gelen giden olmadı henüz.
Ben ölürsem parşömen yok edilmeli. Bu güç büyüdükçe büyüyor.
Yuumi orta koridora gitmiş. Garen şimdi geldi. Adama değmez dedim. Adama ciddi ciddi değdi arada.
Kimseye güvenme. Hele güç peşinde koşanlara hiç.
Çok iyi. Bunu yapmamız lazımdı. Bizimki öldü. Aa, ölmedi. Çok az bir canla kurtuldu. Şunu alalım da bari. Bunu aldıktan sonra ilk kule altını bayağı bir gold kazandıracak bize. Buna ihtiyacımız var. Resetleniriz. Sonra istediğimiz eşyayı alır. Keyfimize bakarız. Güzel. <coughs> Garen bunun üstüne koşmak isteyebilir. Yuumi Ezreal problem, Yuumi Kai'Sa problem, Yuumi Garen problem. Yani aslına bakacak olursanız rakipte problem çok. Garen de bize ayaküstü tutuştur bastı. Garen. Şuraya bir Luden yazalım. Evet. Sağ olsun oyun yazdırmıyor yine Luden'e. Şuradan çekeceğiz. Bir tane daha kuvvet kitabı alayım üzerime. Bu oyun bazında Merkür'e falan çok büyük ihtiyaç yok. Atlamak kötü bir karar mıydı acaba? Ah, bitki varmış ya. Üzdü.
Ama çabuk. Bu dünyaya şekil veren ateşleri unutmuşlar.
Uzun uzaklaştı mı? Güzel güzel. Hadi birinin tanklaması lazım artık orayı.
Bu dünyanın kıymetini bil.
Bizimki öldü ya. Abi şaka gibi ya.
Yürü. Hedef.
Oo. Çok fazla hasar. Çok fazla hasar. Kayısa'da ha, direkt adam tahsildar bitirmiş. O burst hasarı, sondaki burst hasarı o yüzden yemişiz. Yuumi tek kaçamayacak buradan ya. Yalnız çok kalabalık gittiler oraya. E, şimdi Yuumi'den dolayı arkadaşlar bizim mutlaka bu oyunu ağır yara almamız lazım ki o ağır yara etkisini de güzel bir şekilde uygulayabileceğim rakibin üzerine. E, botun şu an e, ejderi alıyor olması güzel. En azından ejder olsun elimizin altında.
Koca ülkelerin sus pus oluşuna tanık oldum.
Güzel. Kayısa W'su yemeyelim ayaküstü. İyi toparladım. Bu iki skorun bende kalmış olması benim hoşuma gider.
Mıhlar, hazırlan.
Zaten bir yerden sonra yetenekler o kadar kısalacak ki sürekli yetenek spamlaya spamlaya istediğimizi elde edeceğiz.
İstiyorlar. Güç deryasına
Adam dodge'lamadı bile. Olduğu yerden vuruyor. Ah. Hareket etmesi lazım. Daha ben şunu da alayım. on kara hasat yüküne ulaşmış oldum bu sayede. Yani bir Ryze'ı güçlendirmek istemezsiniz. Hele ki U R F modunda bir Ryze'ı gerçekten çok büyük problem yaratabiliyor.
Sıcacık bir yemek, çıtırdayan bir ateş.
Bizimkilerin canlar çok az. Üzdü. Ah, çok kötü oldu. Hadi bizim adam Yuumi ile birlikte uzadı gitti o site'den. Çok hızlı bir şekilde uzaklaştı. Arada kaynayan ben oldum arkadaş. Bize yardım eden kimse yok. Bizi gören kimse yok. Hemen baş meleğimizi de alalım. Çizmemi bu arada büyü nüfuzu çizmesi yapacağım. Ve dediğim gibi bu oyun bazında mutlaka ama mutlaka Morelli alacağız. bin dokuz yüz can barına, hatta iki K'lık can barına ulaşmışız. Harika bir rakam.
Nerede yazılı?
Güzel.
Çeksin.
Oh güzel. Gitmeden önce son anda elimden W çıktı. Onunla birlikte kesebildim. Yuumi Yone bu arada burayı çok rahat kazanır. <coughs> Süpersiniz çocuklar. İyi haber. Büyü nüfuzu çizmemi de çektim. Ee, üzerine alternatif olarak hemen bir Morello almamız gerekiyor. Ağır yara kısmını aldık. Yuumi'nin iyileştirme etkisini keselim. Kalkan kazanabilme etkileri de yok. Bu da güzel. Çok büyük problem olmayacak. Bunu keser bu arada ya. W'su döndüyse. Aynen.
Şükürler olsun. Yer yerinden Oynamamış.
Dedim ki yemem herhalde o yeteneği. Yedim. Infernal geliyormuş. Üzdü. Tam adamlar oraya doğru hareket ettiği sırada Infernal'ın gelmiş olması can sıkıcı.
Hızlı yol alır, hiç göze batmam. Beni takip ediyor.
Abi çok sıkıntı ya. Bitkinlik tutuştur. Mümkün değil, cevap veremiyorsunuz. Adam bir de sanıyorum bariyer de bastı. Emin değilim. Çok fazla hasar yedim. Pasif olarak da tabii biliyorsunuz Yuumi takım arkadaşına yetenek gücü ilavesi sağlıyor. Kesmesi çok zor. Deneyecektim orada. Denemem lazımdı. Ağır yaram da elimin altında olduğu için. Deli gibi split atıyorlar şu an. Yone'nin şansı yok. Minyonları ölmezse kurtuldu.
Şansım yine güldü.
Güzel.
Gün büyücüleri durdurak bilmez. Bir ölüm daha. İşte bıçak sırtında yürüyorsun.
Abi şaka yapıyorsun ya. Yani ultisini attı, sıçrasını attı. O kadar hızlı hareket etti ki cevap veremedim adama. Bu arada bunlar şu an burayı yok ettiler ya. Bir şekilde tutmamız lazım. Ee, Yuumi Yone eğer kesemiyorlarsa geçmiş olsun diyeceğim. Ki Yuumi e, yokmuş orada. Yone tek başına savaşmış. Bizim adam da üzerine şey almış. Mikail almış. Kitle kontrolünden dolayı ondan çıkartmak istiyor herhalde bizimkileri. Ben aslında şeyle birlikte oynuyor olsam, Yuumi ile birlikte oynuyor olsam yok ederiz Yuumi ile. Rakibin cevap verebilmesi pek mümkün olmaz. Sürekli beni peel'lar, mobilite kazandırır. Hareket hızımız yüksek bir şekilde rakibe istediğimiz etkiyi gösteririz. Bak E W'ma bir kişi çok rahat bir şekilde burstleyip kesebiliyorum.
Yüklen. Tökezleyebilirim ama pes etmeyeceğim. İşte.
Şuna gelin, şunu alalım. Alo arkadaşlar. Gelirseniz bunu çok rahat alırız.
Bunu sen istedin. Mühürle. Hazırlan.
Buna karşılık bir dağ ejderi vereceğiz ama en azından koridor push kabiliyetimiz olacak. Bakacak olursanız lane itebilecek bir şeyimiz kalmadı yani. Bu da ağır sıkıntı demek.
Bu sayede doğru yürümek isteyebilirler.
Onları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Ezreal midi itiyor. Morello'muz bitti. Üzerime ağır yetenek gücü eşyalarına ihtiyacım var. Rabadon'la devam edeceğim. Yetenek gücü barımı arttıracağım. Zaten manadan dolayı yetenek gücümüz çok çok yükseldi.
Bir anlık gaflet her şeyin sonunu getirebilir.
Çok güzel. Benim hasarım cidden çok fazla artmış. Bizimkiler tapu tutarlar şimdi. Hatta keserler de o adamı.
Aa, medeniyette dağınıklıklara ve çok oluyor.
Üzdü. Adam istediğini alıp çıkmasın ya buradan.
Şu Rün kralının şefkati ahmaklıkla boyamış
Cidden adam onu da kesiyordu ya. Cidden onu da kesiyordu. O kadar fazla kartopu olmuş ki üzerinde on beş kill var adamın. Neyse, Yone Allah'tan oraya gitmiş. Ben de tapı iteyim. Taptan bir şeyler çıkartırsam çok tatlı olur. yirmi hasatım var. Bir yerden sonra zaten çok rahat dokunduğumu kesmeye başlayacağım. İstediğim o kıvama gelebilmek. O kıvama geldikten sonra herkes vız gelir tırıs gider.
İhtiraslı soruyor tabii. Lakin seni yok etmem gerekir. Orada kal.
Güzel.
Lak lak edecek vakit yok.
Şunu da buraya bırakalım. Hatta ikinci kuleye bıraksaydım daha tatlı oluyormuş.
Mühürle. Bazı suları bulandırmamak gerek.
Ah, kesemiyorum. Adama cevap veremiyorum ya. Üzerimize gelen bir spell bizi bayıltmasın bu kadar kolay. Kaçmasın buradan. Helalsiniz çocuklar. Alameti durdurdular herhalde. Bayağı hızlı bir şekilde eritmiş olabilirler alameti. Dert değil. Rabadon'un bittiği yedi yüz yetenek gücüne ulaştık arkadaşlar. Üzerine defansif bir eşya alabilirim veya kitle kontrolünden koruyacak bir eşya da alabiliriz ama kararsızım. Büyü dirençleri ne durumda? Şu an rakipte büyü direnci var mı? Yok. Aynen, hiç yok büyü direnci. Hmm, neyle oynasak? Ağır yetenek gücüne ihtiyaç var aslında. Eskiden olsa full Rabadon'u döşerdim şu an karaktere. Full Rabadon'la dilediğimiz gibi takılabilirdik. Zhonya mı alsak acaba? İçeride kaldığımızda e, bayağı bir işimize yarar. Biz Zhonya'ya gidelim. Zhonya şart oldu. Geçen her dakika bizim için kar bu arada. Ben Ejder'e gidiyorum arkadaş.
Yaklaşayım deme.
Buradan çıkmasak beni bayıltırdı o adam kesin.
Bir kez olsun deliksiz uyuyabilmek ister. Ne son?
Çok büyük problemler ya. Şu canlı normalde bu savaşı yapmamam lazım. Beni bayıltırlar ama güzel can toplayabiliyorum aslına bakarsanız. O birazcık nefes aldırtıyor bana.
Bu fanilere değer veriyorum. O yüzden yanıma çok yaklaştırmıyorum ya. Hatalarından ders çıkar.
Tek yedi gördünüz. <laughs> O da beklemiyordu ölmeyi.
Geçmişe
E, zaten o iki Q'yu yedikten sonra bir de kara hasat patlayınca geçmiş olsun. Ben şu an altın toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir an önce bu build'i bitireyim ki güçleneyim. Ee, adamların kirlerini hızlı bir şekilde eritebileyim. Olayım zaten buna dayalı olacak.
Sırtımda ne mi var? Seni hiç ilgilendirmez.
Yakalayamazlar bizimkileri ya.
Geçmişten ders alınmayınca ben devreye giriyorum.
Ah be. Çocuk istediğini yapamadı.
Beni bekler. Büyü felaketin ucu olabilir, kurtarıcı değil.
Cevap verilmiyor ya. Kestiler ama burayı güzel. Kayısı o kadar hızlı ki anlatamam. Yuumi ile birleşince gerçekten yakalaması çok zor oluyor adamı. Çok büyük problem yaratıyor bize. Zonya'mızı da tamamlayalım. Güzel. Artık full artı full build'iz. Bir de şunu alalım. dokuz yüz otuz üç yetenek gücüne ulaştım. Hatta dokuz yüz kırk yedi yetenek gücüne ulaştım. Ayakkabıyı salarsam ee, onun yerine de güzel bir eşya alabiliriz ama gold birikmesi lazım. Bir de alırsam ne alırım o konuda kararsızım. Bir Banshee herhalde kötü olmaz bu oyuna. Zaten dediğim gibi büyü direnci kasan kimse yok. Ee, Garen şimdi ufaktan bir tane büyü direnci eşyası almış. Çok da fazla değil. Bu da Mikail'e gidecek. Bunu aldığında işte o kitle kontrolünü ortadan kaldıracağı için biraz sıkıntı yaratıyor. <coughs> Geçmiş olsun. Yaşama şansı yok adamın. Ben hemen ejder pitine.
Güzel, ikinci dağ ejderi. Mis gibi olur. Şuna da gidelim.
Heh. Asıl hikmet gücü zapt etmek.
Neyse ben tek alırım. <laughs> Adamlar burada baron alıyorlar. Alo arkadaşlar koşun. Kimse oralı olmadı bak. Buraya gelselerdi çok tatlı olacaktı. E'yi atabilmesi lazım bizim adamın. Allah'tan bu adam tank da böyle hadi ince erimiyor. Güzel. Barona uyanmasam, yani yürümesem oraya baron alalım diye. Yani kendimi feda etmesem kısacası kaptırıyormuşuz. Baronun arkasında görüş de yok. Adamlar gelse patates bizim takım. Bak bak bak. Ya. Bravo size çocuklar. Ben yorum yapamıyorum. Neyse şunu alamadılar en azından. Koridor itemeyecekler de. Bir de sadece Ezreal'ın üzerinde kaldı. Buna sevinebiliriz. Allah'tan diğer adamlar ayakta değil.
Baştan alalım ama bu defa aynı gaflete düşmeyelim.
Şu botu itmeye gideyim bakayım. Bottan ikinci kuleyi alalım adamlar oradayken.
İşte.
Yeni eşyalar gelmeden önce Urf'ta Ryze oynamıştım en son. Ee, bin küsür yetenek gücüne ulaşabiliyordunuz.
Yaşadıkları dünyanın sırlarını hiç bilmiyorlar. Bir tehdit daha eksildi. Domino taşları gibi. Hı.
Şuradan inhibitörü çıkardık mı?
Yerle yeksan oldu.
Tamamdır.
Benim gördüklerimi onlar idrak etmeye yetmez. Mühürle. Hiç anlıyorlar. Bu ürünlere bakmak sizin gibilerin harcı değil. Saklanacak yer yok.
Güzel. Allah'tan <laughs> Amumu o kadar fazla vuramıyor. O o kadar fazla vursa ben burada patatesim. Net patatesim burada. <laughs> Tapa gideyim. Tapı da iteyim.
Niceleri aynı. Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Aslında dağ ejderi de geldi ama. Adamlar kaparlarsa daha rurum.
Bir engel daha yıkıldı. Hazırlan. Ben dünyayı kurtarmakla meşgulüm, millet çene çalmakla.
İyi, iki kişi burada oyalanırken bizimkiler aradan kapmışlardır kapacaklarını.
Taşlarını zannedersen nihayetinde gafil avlanırsın.
Gelen olur mu diye buraya baktım.
Bu benim vazifem.
Güzel. Elim Zhonya'daydı. Dedim bir şey olursa basacağım, Allah'tan olmadı. Garen de bekliyormuş herhalde. Base atmamın son saniyelerini falan beklemeye çalıştı ki. Ki ben bile umudumu kaybetmiştim dedim herhalde buraya gelmeyecek. Şu parçayı alalım. Şunu alalım. bin altmış altı yetenek gücü. bin seksen yetenek gücü görmüş olduk arkadaşlar.
Ne zaman yapacağım?
bin seksen bir hatta. Mis. Yani dediğim gibi eşyalar değişmeden önce bin küsur yetenek gücü görmüştük. Şimdi e, bu yetenek gücüyle birlikte oynamış oluyoruz. Adam base'in etrafında döndü ya.
Ayak bağına lüzum yok.
Dokunduğumun ölmesi lazım şöyle. Öyle söyleyeyim.
En son ne zaman?
Ah.
Yakın.
Arkada şeyi hiç beklemiyordum, Kai'Sa'yı. Ha, arkasına kule hitlerini topladı. Onları mı tanklamaya çalışıyor adam? <laughs> Haha, yedi artık kule hasarını. <laughs> Bak eğleneceksen böyle eğleneceksin. Yemin ediyorum en temiz eğlenme şekli arkadaşlar bak. Hani ee, atlayamadı duvardan. Ya Urf modu budur ya arkadaşlar. Urf modu budur yani. Urf modu gelip sadece kule pushlamak değildir yani. Anladınız mı? Adam tertemiz bir şekilde eğlendi yani. Yuumi de onunla birlikte eğlendi. Biz izlerken eğlendik.
Aa, katledilmek tamamen...
Birazdan baron gelecek. Ben şuraları temizleyeyim. Sonra baron alırım.
Al. Sımsıkı.
Tüm haritayı ne kadar sürede dolaşıyor acaba? Onu da merak ettim. Bir ara bizimkilerle yaparız onu.
Dünyayı sadece iradenin gücü ayakta tutuyor. Tamam.
Aa, ejder ejder. Ejder var ejder. Buna koşalım. Son ejdermiş ya. Adamlar bunu isteyecektir. Bizim için de son bin seksen sekiz olmuş bu arada yetenek gücümüz. Burada burada adam.
Şimdi buz gibi şıra. İyi giderdi.
Buna.
Gel. Ben öleceğim ama sen öl. Hikayemi dinlemeye ömrün yetmez.
Güzel. bin doksan altı. Muhtemelen şunu da alınca bin yüzü geçecektir arkadaşlar yetenek gücümüz. Sur vermezlerse görebiliriz.
Gel de gör.
Hapset.
Çok çok fazla damage atamıyoruz ama inşallah bitirmez bizimkiler oyunu. İki tane Nexus kulesi aldık bin.
Yüklen. Dağıl.
bin yüz, bin iki yüz on altı. Oo, bin yüz diye beklerken bin iki yüz on altı yetenek gücü görmüş olduk arkadaşlar. Müthiş. Güzel. G G. Arkadaşlar URF modunda Ryze'da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.